Hepinize merhabalar. Bugün sizler için çok çok lezzetli, YouTube'da hiç rastlayamayacağınız tekrardan bir ilki sizlere sunuyorum. Gördüğünüz gibi bugün yapacağımız turşuyu, konserveleri şöyle tencerenin içerisinde kaynar bir halde yapacağız. İnanın hiçbir şekilde bu videoya YouTube üzerinden rastlayamazsınız. Şimdi size nasıl çıtır çıtır olduğunu göstereceğim. Kıtır kıtır inanın ve sizi sese bırakıyorum. Siz de eğer bizim gibi kıtır kıtır turşular yapmak istiyorsanız ve hiç daha önceden böyle kaynamış bir turşu denemediyseniz hemen tarife geçelim ve sizleri de fazla uzatmak istemiyorum. Hemen sizler de mutfağa geçmeniz lazım. Çünkü çok çok pratik bir tarif sizlere getirdim. üç kilogram taze küçük küçük salatalıkları güzel bir şekilde geceden suda beklettim. Neden geceden suda beklettim? Böyle hazırlayacağımız turşunun suyu berrak olsun, bulanık olmasın, turşumuz çok çok güzel dursun diye. Ve şimdi geceden suda beklettiğim salatalıkların uçlarını güzel bir şekilde kesiyorum. Her iki ucunu da kesiyorum. İnanın kıtır kıtır oluyor. Zaten sizlere de sesini dinlettim. Asla şu seste bir hiç oynama yok. Sizlere de nasıl kıtır kıtır olduğunu ve taze taze olduğunu göstereceğim. Bütün salatalıkları kökünü ve başını kestikten sonra sıra geldi tenceremizi ocağa katmaya. Tenceremizin içerisine üç litre kadar kaynar su kattık ve üzerine dört yemek kaşığı, yani dört büyük kaşık tuz kattık ve içerisine bir yemek kaşığı dolu dolu limon tuzu ve iki yemek kaşığı da dolu dolu şeker ekliyoruz. Bu yemek kaşığı değil, bu böyle setlerde olan büyük kaşıklardan, yani yemek yaptığımız kaşıklardan, yoksa yemek yediğimiz kaşıklardan değil bunlar. Ve içerisine de iki buçuk su bardağı kadar sirke ekleyeceğim. Bu üzüm sirkesi, onun için biraz kırmızı görünüyor. Ve iki buçuk su bardağı sirke ekledikten sonra üzerine böyle sekiz dokuz adet defne yaprağı katıyoruz. Burada neden su beyaz çıkmış? İnanın ben de farkına varmadım. İlk başta flash kapalıydı. Daha sonradan flash'ı açtım. Belki ondan ötürü de olabilir. Ama kameradan ötürü de bir sorun olabilir. Bundan ötürü sizlerden özür diliyorum. Yoksa içerisinde sirke var. Ve güzel bir şekilde kaşıkla karıştırıyorum. Yani bundan dolayı lütfen kusuruma bakmayın. Zaten birazdan da flash'ı kapatacağım. Muhtemelen flash'tan ötürü bir sorunlu. Daha sonra ikinci kavanozlardan sonra zaten böyle kırmızı su görünmeye başlıyor. Ve suyu kaynadıktan sonra içerisine salatalıklarımızı atıyoruz. İstediğiniz kadar içerisine salatalık katabilirsiniz. Ama biz iki kavanozu dolduracak kadar kattık.
Zaten hemen hemen tencere doldu. Bilmiyorum hiç böyle turşu yediniz mi, böyle kaynayan tencerenin içerisinde olan bir turşu. Yediyseniz ve denediyseniz lütfen yorumlar kısmında tadını da lütfen sizler de belirtin. Bana göre çok çok lezzetli oldu. Ve şöyle iki dakika kaynar suyun içerisinde kaldıktan sonra bir süzgeçli kaşık yardımıyla içerisinden böyle salatalıkları çıkarıyoruz. Ve sıcağı sıcağına hemen kavanoza dizeceğiz. Çünkü vakumlanması lazım. Bu da normal konserveler gibi ağzını vakumlayacağız. Kaşığım düz tabanlı olduğu için biraz içerisine zor giriyor. Ondan ötürü biraz yavaş yavaş katıyorum. Aslında hızlı olmaya çalışıyoruz ama böyle yavaş yavaş giriyor. Bu tarifi annemle birlikte yaptık. Fikir anneme aitti. Çünkü annem uzun süredir bir turşu yaptığı için böyle bir turşu da denemek istedi. Yani turşu inanın biz de hayran kaldık. Diğer turşulardan inanın daha kıtır kıtır oldu. Önceden yaptığımız birçok turşu tarifi var. Geçen yıl başladık zaten bu kanala ve kanaldaki bütün turşu tariflerini şöyle sizlere i butonuna, sığdıramadıklarımı ise açıklama kısmına bırakıyorum. Ve kavanozun içerisine düzgün bir şekilde diziyorum. Ben diziyorum, ediyorum falan diyorum ama bunu dediğim gibi annem yaptı. Lütfen kusura bakmayın. Ve içerisine dolu dolu kattık. Daha sonra üzerine de sarımsaklar katıyoruz. İsterseniz üzerine sarımsak da katmayabilirsiniz ama içerisine sarımsak çok yakıştığı için bildiğiniz gibi turşularda da bayağı vitamin sağlıyor. Ondan ötürü biz içerisine sürekli turşularımızın içerisine sarımsak kullanıyoruz. Daha sonra burada flaşı kapattım dediğim gibi ve şöyle kaşık kaşık katıyoruz. Zaten kaşıkta da fark ederseniz kaşıktaki aldığım su da beyaz çıkıyor. Yani bu flash'tan ötürü muhtemelen bir sorun. Havluyla sardım kavanozun içerisine ve kepçe kepçe hazırladığımız sirkeli sudan ekledik. Ve daha sonra kapağını iki üç kere kapatıp kapatıp açtık ve en sonunda güzel bir şekilde sıktı annem. Ve şöyle ters çeviriyoruz yaptığımız konserveler gibi. Şöyle sizler de görüyorsunuz nasıl olduğunu. Şimdi ikinci kavanozu dolduruyorum. Ben de sizlere buradan bir duyuru yapmak istiyorum. Böyle güzel tariflerin, böyle ilgi çekici tariflerin devamını istiyorsanız sizlerin hayatınızı kolaylaştıracak veya yaptığınız yemeklere daha da lezzet katacak püf noktalar istiyorsanız şimdiden kanalımıza abone olup yanına çıkan bildirim ziline de basmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz ve devamını istiyorsanız, başka başka turşu tarifleri istiyorsanız hem yorumlarda belirtip yorumda yazamıyorsanız bir like atarsanız ben zaten sizlerin devamını istediğinizi farkına varacağım. Şimdiden hem beğenip hem de abone olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. İkinci kavanozu da hazırladık. Üzerine sarımsaklarını kattık ve daha sonra kepçe kepçe üzerine hazırlamış olduğumuz sıcak sudan katıyoruz. Ve ikinci kavanozumuz da hazır. Şimdi ağzını bunun da kapatacağız.
Gördüğünüz gibi daha üzerinden buharlar çıkıyor. Hem turşular sıcak, hem salatalıklar, hem de suyu sıcak. İçerisine istediğiniz şeyi katabilirsiniz. Üstlerine, isterseniz üzerine maydanoz da katabilirsiniz. İsterseniz biberiye de katabilirsiniz. Ve iki tane kavanozumuz hazır ve diğerlerini hazırlamaya geçiyoruz. Gördüğünüz gibi yarısını kattım kavanoza, yarısı kaldı ve yarısını da tekrardan içerisine atıyorum. İkinci sefer turşuları atmak için lütfen suyun kaynamasına dikkat edin. İçerisine kattığımız bütün salatalıkların, kalan bütün salatalıkların hepsini hemen hemen içerisine atıyorum. İlk başta yarısını kattım. Daha sonradan biraz az geldi bana ve daha sonra hepsini attım. Dedim bir dahakine de ikisini doldurayım. Ve kaşıkla güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra iki dakikanın ardından gördüğünüz gibi hafif hafif sarardılar. Ve bunu da düz bir kaşık, süzgeçli kaşık yardımıyla şöyle başka bir tabağım, bir borcamın içerisine alıyorum. Böyle küçük küçük salatalıklar olursa hem turşuya daha çok yakışıyor hem de daha kıtır kıtır oluyor. Hem bir büyükleri biraz daha fazla yumuşama riski var ama böyle ise böyle kaynatırsanız hiç hiç yumuşama bir riski kalmıyor. Ve gördüğünüz gibi içerisinde biraz biraz büyükler var ama hiçbiri yumuşamadı. Hepsi ayrı ayrı bir kıtır. Ve üçüncü kavanozumuzu da doldurduk. Üzerine sarımsak katıyoruz. Ve üzerine önce böyle kavanozu havluyla sarıyoruz. Çünkü elimiz yanabilir. Sonuçta içerisine kaynar su katacağız. Bu şekilde hiç böyle e, tüpün altını kapatmıyoruz. Taşın altını. Ve kaşık kaşık içerisine hazırlamış olduğumuz sirkeli kaynattığımız sudan katıyoruz. Bu arada hazırladığımız sos hala tüpü altı açık gördüğünüz gibi. Ağzını güzel bir şekilde vakumladık. İyi bir şekilde sıktık ve daha sonra onu da ters çeviriyoruz. Ve diğer kavanozu da güzel bir şekilde dolduruyoruz. İsterseniz küçük küçük kavanozlarda da yapabilirsiniz denemelik ama bence hiç denemelik yapmayın. Direkt çok çok yapın böyle salatalık hem ucuzken hem de tam zamanıyken güzel güzel yapın ve böyle küçük küçük kavanozlara katın. Bizim kavanozlarımız bir buçuk litrelik. Ve üzerine şöyle kepçe kepçe katıyoruz. İnanın artık salatalık turşularımızı böyle tencerelerde kaynatarak yapacağımıza eminim. Çünkü çok çok tadı güzel oluyor. Şimdi dört adet hazırladığımız kavanoz da hazır. Ve şimdi onu da ters çeviriyorum ve şimdi sizlere gösteriyorum. Daha bu ilk hali, aradan bir hafta geçmemiş hali. Bir hafta bekletirseniz inanın tadına doyum olmayacaktır. Her gün bir kavanoz bitireceksiniz. Ve şimdi bu tüpten aldığım zamanki hali, gördüğünüz gibi hemen hemen sararmış, içi olmuş.
Ve bu da dolaptan çıkardığım hali. Aradan tam bir hafta geçti. Şimdi sizler için sunumu göstereceğim. Ağzı vakumlanmış olduğu için ağızları böyle aşağı doğru kapanmış olabilir. Zaten vakumlanması lazım. Bunları sizlere birçok kere dile getirdim. Şöyle sizlere ağzın vakumlu olduğunu gösteriyorum, açılmadığını ve daha sonra bir bıçağın kenar ucunu kenarına katıyorum kavanozun ve ağzı tak diye açılıyor hemencecik. Böyle güzel bir sunum tabağının içerisine turşularımızı diziyoruz. İnanın isterseniz sizlere böyle bir teknik de gösterebilirim. Önce şöyle direkt kavanozlarda klasik yaptığınız turşulardan yapın evinizde varsa veya sonra daha sonra böyle tencerede yapılmışı tadın. İnanın ikisinin arasında dağlar kadar fark olduğunu sizler de farkına varacaksınız. Ve şimdi nasıl kıtır olduğunu tekrardan sizlere göstermek için sizleri sese bırakıyorum. Ben de sizlerle artık vedalaşayım. Sizlere nasıl yapılacağını her aşamasına kadar anlatmaya çalıştım. İçerisinin nasıl olduğunu da sizlere birçok kere gösterdim. Allah'a emanet olun. Aşağıdan kanalımıza abone olup yana çıkan bildirim ziline de basmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.